Arkadaşlar merhaba, benim adım İlhan Mert AYDEMİR. Bayağıdır video atmıyordum. Video atsana diyenler olmuş. Onun için video atmaya karar verdim. Yeni kuş aldım tabii ki. Şanslı damızlık oldu. Sonra illaki sorarsınız diye söylüyorum. Şimdi yeni kuş aldım. Bunun adı da Çapkın.
Çapkın.
Çapkın'da işte 24 günlükken aldık. Şu an 27 günlük. Aynı şekil şanslıya alıştırdığım şekilde yaptım. Eğittim yani birinci videomdaki gibi. Şanslıya alıştırdığım gibi aynı şekil aldım. Çok hareketli. Düşündüğünüz gibi 3 günde alıştı. Yani ikinci günde birazcık daha tedirgindi. Üçüncü günde hiç korkmadı. Ama şanslı birinci günde yani bunun ikinci gündeki hali gibiydi. Öyle öyle şanslı hemen çıktı parmağı. Bu biraz daha asabiydi. Ama bu fark ettim ki bu şanstan daha akıllı. Şanslı o kadar meraklı değil. Şanslı alıştırdıktan sonra nasıl size, alıştırdıktan 3 hafta sonra daha yeni yeni oynatmaya başlarken ya da iyice incelemeye başlarken bu kuşumuz her zaman inceliyor. Bir yerleri inceliyor, beni inceliyor. Şimdi size bir anımı anlatacağım. Bu kuşla ilgili, çapkınla ilgili. Bu anım yeni oldu. Dün gece oldu. Şimdi Leyla abicim oraya çeker misin? Kuşumuz o kafesin üstüne koymuştum. Kafesin altından inmiş. Ben elimi yıkıyordum. Sonra o kafesin altındaydı. Ben ne yapacağım diye hemen panik yapmadım. Düşünüyorum baş. Yere çöktüm alda. Kendine ne kadar çok hacmini böyle, aynen böyle. Yani koyarsanız şey olursa diye. Aynen bu şekilde hacminizi küçültün. Yani ayakta kaldığınızda daha çok korkar hayvan. Küçülttüm, bekledim, parmağımı böyle yaptım. Şuraya kadar geldi. Parmağımı uzatacak, uzatmayayım dedim. Sonra geri gitti. Ben de dedim bu korkar şimdi, yatağın altına falan girer dedim. Yatağın altına falan. Ben dedim kalktım, ışığı kapattım. Karanlıkta aldım. Yani böyle olursa karanlıkta alın. Kuş tam alışmadı. Zannediyor bazı insanlar, arkadaşlar, abiler, ablalar. Kızmayın. Alıyorsunuz kuşunu tam parmağı ayarlı. Onda geliyor. Oo, bu kuş alıştı. Olmaz. Siz yine tedbirli davranmazsanız kuşunuzu yere koyarsınız. O gezdiğini düşünürsünüz. Ama aslında onun kalbi güp güp atar. O korkar. Siz öyle düşünürsünüz ama o korkar. Onun için, çünkü bu ev, biz onun deviz. Onun için.
Korktuğu için gezinir. Siz zannedersiniz evi tanıyor, alışıyor. Parmağınızı uzatırsınız, atlıyorsa sıkıntı yok. Uzattınız hani yürürken. Uzattınız ama geri geri kaçıyorsa ya da çok hızlı hareket ediyorsa, çok bakıyorsa böyle inceliyorsa sakın şey yapmayın. Tamam, o kuş size bağlanmış. Bu da böyle yaptı. İzledi kalben bakındı filan. Tam bağlanmış ama emin değil. Şimdi ona ani hareket yavaş, çok istediğiniz kadar yavaş yapın. Ani hareket yaptınız mı o kuş orada geriye çıkacak, baktı duvar yok. Sağa gidecek, sola gidecek. Yatağın altı, koltuk altı. İlla yani alamayacağınız bir yere doğru gidecek. Karanlık yerleri severler yavrular özellikle. Onun için illa bir yere gidecek. Gitmeye çalışacak. Bu şekilde de size kazandığı güveni kaybedecek. Kaybetmese bile yani bir daha bir iki kere daha düşmesine neden olacak. Her seferinde parmağa gelirken. Onun için böyle şeylere kulak vermiyoruz. Kuşunuzu yeni alıştıysa, yani tam alışmaya başladı bu kuşum gibi. Bakın şu an inceliyor ortamı. Ela inceliyor. Yeni alıştıysa böyle. Bu şekil. Benim dediklerimi yapıyorsunuz. Birinci videom, ikinci videom, üçüncü videom. Hatırlıyorsanız ikinci ve üçüncü videomda cam aralıklı yapmıştım. Bu camda yapamıyorum. Şimdi bu kadar. Kuşumla şimdi şeyi göstereyim. Tekrar aynı özet gibi, yani bayağıdır atmıyordum. Hatta bu videoda izlenme olmayacağını düşünüyorum. Bakın ürktü biraz. Ürktü biraz. Oğlum çapkın. Ürktüm, şey yapmayın. Hacminizi küçültüyoruz. Çapkın. Bakın yavaş. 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 Birazcık da telefondan korktu herhalde. Yavaş. Gel. Herhalde telefondan korktu. Çok az da flash var, belli olmuyor gündüz diye. A flash ama. Yani A'da enerji tasarrufunda. Ondan herhalde birazcık tırstı. Hemen yapıyorum. Bakın buna da aynı şekilde yaptım. Hani ufak tefek kaçmalarda sıkıntı yok. Ama kaçtı mı ne yapacağınızı bileceksiniz. Birazcık da karnı acıktı şimdi bunun. Yani bayağı bir buçuk saattir, 2 saattir elimde. Kafesin içinde yem var. Şu an kafese gitmeye çalışıyor. Onun için de belki. Bu hareket. Sıkıntı varsa şimdi anlarız. Elimden kaçmamamız lazım. Kaç kaç alabilir. Bir şey demem. Demek ki bu kuşa birazcık daha tekrar yapmamı, geriye dönmemi gerekli olduğunu şey yapacaktı ama kaçmadı. Orada herhalde ufak tefek birden elimi görmedi ya da birden görünce korktu. Böyle yaptığım şeyler bu. Parmağınıza geldiği an, yani bu parmağıma ben bu şanslı gibi gelmedi. Elimi açtım, kendim şey yaptım, öyle alıştırdım. Bacaklarını çok açmıştı. Şey yapınca şey yapmıyordu. Böyle yapın.
Sonra hep bunu yapıyorsunuz. Hep bunu. Bu hızda hiçbir zaman kuşunuz çok iyi alışsa bile yavaş yapın. Bu hızda tutuyorsunuz. Seviyorsunuz. Okşuyorsunuz. Sonra şu bölge. Size gösterebilecek miyim? Bulamadım ki. Kapattı orayı. Heh, buldum. Bu gövde kuşunuzu şey yapar. Yanlış hatırlamıyorsam ikinci videom ya da üçüncü videomda şanslı da yapmıştım bunu. Koltuğun üstündeydi. Burasını kaşımıştım. Hatta çok yararlı olduğunu söylemiştim. Ondan da izleyebilirsiniz. Şimdi burada net yapamadım. Sevin. Ani değil. Yavaşça. Sevin. Kuşunuz kafasını eğecektir. Korkmayın. Sevin. Kaşıyın. Hah, buldum yeri. Oo. Hoşuna gitti mi lan? Gördüğünüz gibi böyle yapıyoruz. Çapkın. Oğlum. Öpüyoruz. Yani bunun şanslı hareket olduğunu anlamışsınızdır zaten. Şanslı zaten olduğu yerde bundan büyük olmasına rağmen böyle duruyordu hep. Şimdi videomuz bu kadardır. Görüşmek üzere. Gel.